Kocaeli halkını davet etmek için bir basın açıklamamız var. Şimdi basın açıklamamızı okumaya geçeceğim. Değerli Kocaeli halkı, şimdi mücadeleyi, dayanışmayı ve umudu büyütme zamanı. Sesimizi ezilen, sömürülen, yoksullaştırılan milyonların sesini, emeğin sesini daha da yükseltme zamanı. Şimdi emeğin sömürülmediği, bir avuç zenginin yani yüzde birin değil, milyonlarca emekçinin yani yüzde doksan dokuzun mutlu yaşadığı, herkesin güvenceli ve insanca çalıştığı bir işinin ve gelirinin olduğu, ekonomik krizlerin, salgınların faturasının emekçilere yıkılmadığı, vergide adalet için az kazanandan az, çok kazanandan çok vergi alındığı, temel tüketim maddelerinde dolaylı vergilerin sıfıra indirildiği, ücret gelirlerinden alınan gelir vergisinin yoksulluk sınırına kadar olan gelirler için yüzde onda sabitlendiği, torpilin kayırmanın kapısını sonuna kadar açan mülakat sisteminin kaldırıldığı, liyakat ve kariyerin esas alındığı, sendikal hak ve özgürlüklerin önünün açıldığı, grevlerin yasaklanmadığı, kamuda evrensel sendikal normlara uygun grevli toplu sözleşme hakkımızı teminat altına alan, hak ve özgürlüklerin önündeki engellerin kaldırılmasını merkezine alan demokratik bir sendika yasasının hayata geçirilmesini, haksız ve hukuksuz bir şekilde ihraç edilerek yoksulluğa mahkum edilmek istenen K H K'lıların işine geri döndüğü, kimsenin kimliğinden, inancından, cinsiyetinden dolayı, dolayı haksızlığa uğramadığı, düşünmenin, düşünceyi ifade etmenin cezalandırılmadığı, eşit yurttaşlığın, barış ve kardeşliğin hakim olduğu, kadınlara yönelik cinayet, şiddet, taciz ve tecavüzün son bulduğu, toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin ortadan kaldırıldığı, İstanbul Sözleşmesi'nin feshinin iptal edildiği, yüz doksan sayılı İ L O Sözleşmesi'nin imzalandığı, çocuklarımızın okula aç gitmediği, MESEM projesi adı altında çocuk işçi haline getirilmediği, ÇEDES projesiyle laik ve bilimsel eğitimden mahrum bırakılmadığı, gündüzlerinde sömürülmeyen, gecelerinde aç yatılmayan, emeğin, eşitliğin, özgürlüğün, demokrasinin, barışın, hukukun, laikliğin hakim, hakim olduğu bir dünya ve Türkiye için birleşme zamanı. Bunun için tüm Kocaeli halkını bir Mayıs kutlamalarına çağırıyoruz. bir Mayıs'ı emekçiler için gerçek bir bayrama çevirmeye çağırıyoruz. Değerli basın emekçileri, değerli Kocaeli halkı. Kocaeli'de iki bin yirmi dört bir Mayıs'ının mümkün olan en geniş, en kitlesel, en coşkulu şekilde kutlanabilmesi için hazırlıklarımıza başlamış bulunuyoruz. Kocaeli'deki tüm sendikalarımızı, tüm demokratik kitle örgütlerimizi, tüm halkımızı bir Mayıs Kocaeli mitingimiz ve yürüyüşümüzde bir araya gelmeye, hep birlikte yoksulluğa, işsizliğe, sömürüye ve baskıya karşı yan yana, kol kola yürümeye, sözümüzü hep birlikte söylemeye davet ediyoruz. Kocaeli'de bir Mayıs kutlamalarımızı yıllardır bu şehrin bir Mayıs güzergahı olan İzmit yürüyüş yolunda başlatmak istiyoruz.
Bu şehrin işçileri ve emekçileri olarak Merkez Bankası önünde toplanarak İzmit Kent Meydanı'na yürümek ve burada bir Mayıs'ı coşkuyla kutlamak istiyoruz. Tüm Kocaeli halkını bir Mayıs Emekçilerin Uluslararası Birlik, Mücadele ve Dayanışma Günü'nde insanca bir yaşam talebimizle bir Mayıs yürüyüşümüze ve mitingimize davet ediyoruz. Yaşasın bir Mayıs, yaşasın birliğimiz, mücadelemiz ve dayanışmamız. Teşekkür ederiz dinlediğiniz için.